İncirliova'nın en yakın köyü olan Dereağzı'nı gezdirecek Mehmet abi. Bakalım neler varmış neler yokmuş, bir mini tur atalım Dereağzı'nda dedik. Buyurun hep beraber dolaşmaya. Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün DEREAĞZİ köyündeyiz. Şimdi burası köyün meydanı değil mi?
Evet hocam, burası köyün girişi meydanı. İşte bakkallar şeyler. Burası şurada kahve. Kahvede bir iki kişi var herhalde. Açık değildir sanırım da.
Soralım mı bunlara dere içi var mı diye?
Soralım.
Yoksa başka bir yere mi soralım?
Şöyle sorabiliriz. Bunlara sorabiliriz buraya. Sorabiliriz. Bunlar burada domates satıyor, biber satıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sağ olun emmi, seni tanıyabilir miyiz?
Tanırsın ya. DEREAĞZİ köyünden Recep Ocakoğlu. Daveci.
Recep Ocakoğlu.
Evet, daveci.
Buranın esnafısınız.
Evet.
Peki buranın nüfusu ne kadardır acaba?
Vallahi nüfusunu sen biliyor musun? Açtı muhtar abi.
800.
8.
Sizin isminizi öğrenebilir miyiz?
Ahmet Yılmaz.
Ahmet Yılmaz. 850 kadar nüfusu var öyle mi?
Evet.
Burada normalde kahve vardı. Ama şimdi pandemiden dolayı kapalı. DEREAĞZİ Spor Kulübü diyor. Var mı DEREAĞZİ Spor Kulübü?
Kulüp yok şu an. İbla olup durun.
Önceden vardı öyle mi?
Önceden burada köye belediye
Nerede oynuyordu?
Kaymakamlık Kupası.
Kaymakamlık Kupası'nda bir ara oynadı.
Ha tamam. Güzel. Peki buraya dışarıdan gelenler, başka köylerden gelenler var mı? Başka ilden falan?
Şimdi yeni yok pek. Eskiden var.
Eskiden nereden gelmişler?
Eskiden Konya'dan geldi. Ispart'tan geldi. Şu dağ köylerinden geldi.
Var mı Konyalı burada? Biz de Konyalıyız da.
Var.
Var, ben Konyalıyım.
Arkadaş Konyalı.
Öyle mi? Evet. Oo, bak bir Konyalı hemşeri bulduk. Peki neresinden emmi?
BOZKIR. Hisarlık.
Asarlıklı. O zaman şöyle maskeni çıkar da sizi görenler şey yapsın. Biz Gezlevliyiz.
Evet.
Memnun olduk. Hisarlık'tan peki başka var mı buradan? Siz varsınız.
Yok.
Bir tek siz mi varsınız?
Yalnız.
Ya gerek yok abi ya, gerek yok ya.
Sohbetimiz devam ediyor. Burada Hisarlıklı bir amcayı bulmuş olmak bizi çok mutlu etti gerçekten. Buranın esnaflarından abiyle de tanışma şansımız oldu. Daha önce de çok ziyaret etmiştik ama bu sefer sohbet amacıyla geldik. Güzel bir ortam var. Aydın'ın sessiz, sakin köylerinden, güzel köylerinden birisi. Şimdi ileriye doğru cami var. Orada bir oraya uğrayacağız. Oradan mahalle aralarını fotoğraflayıp çekeceğiz.
Aydın'ın içme suyunu biliyor da ayakta ayakta. Evet.
Kahve geçti olmuyor.
Daha geçtim o.
Öyle mi? Ne oldu? İyisin.
İyi ya, sen de iyisin.
İyi vallahi şükür abi be. Benim var arkadaş. Köyleri geziyor böyle. Ufak ufak çekim yapıp köyler tanıtıyor. Uzaktan buna bakanlar işte sayfasını. Bakıyor şöyle.
Çuvalı yiyor ama bitiriyor çuvalı.
Evet. Zarar veriyor.
Maşallah paçayı yırtmış o.
Yeter de
Paçayı yırtmış maşallah, o iyileşmiş. <laughs>
Yeter de zarar veriyorlar.
Öyle olur o. Kendine geldi mi?
Yazın bir onlara nazar diker bu derim.
Onu diyorum işte, ben de onu dedim.
Köpek yavrusu da var burada.
Ha, yavrular var.
Bunların cinsi ne oluyor abi?
Aynen. Aynen.
Nasıl, şuradaki baraj mı?
Ha, Aydın'ın içme suyunu temin ediyor orada.
Aydın içme suyu hepsi oradan mı geliyor?
Ha, bu barajdan temin oluyor.
Ha. Daha önce o baraja gitmiştim ama yani hani böyle bir Aydın'ın suyunun oradan geldiğini bilmiyordum.
Evet. Siz oranın suyunu içiyorsunuz Aydınlı olarak.
Ha. Siz nereden içiyorsunuz peki?
Biz de oradan içiyoruz.
Anladım.
Hem gidiyor hem geliyor su.
O
2 senedir oradan içiyorum.
Evet.
olmazsa bir ara
İncirliova, Koçarlı, bu taraflar hep buradan içiyor.
hepsi buradaki barajdan, anladım. Olmazsa bir ara bir de orayı çekeriz inşallah. Özellikle baharda çok güzel oluyor.
Evet.
Baraja kısmına gittiydik. Şu tepe kısmına çıktıydık ama şu arkadan dolaştıydık sanırım.
Arkadan geçiyor. Bu arkadan geçiyor.
Evet. Buradan Tire'ye de gidilebiliyor öyle mi? Bazı köyler var burada.
Evet, bu tire yolu bu esas. Tire yolu.
Tire yolu burası hocam.
Anladım.
Eskiden barajın olduğu yerden geçiyordu. Şimdi baraj olunca buradan gidiyor. Kenardan gidiyor.
Ha, tamam. Bizim bu Gederetlilerin burada demiştiniz. Birazdan Gederetlileri bulabilirsek Gederetlilere bakalım. Bir de Kızılcaköy'den var demiştiniz.
Kızılcaköy.
Bir de Kızılcaköy belki olmazsa bir de oraya uğrarız geçerken.
Babalarımızı genelde biliyoruz. Fazlasını seçemiyorum.
Yani siz buraya babanız gelmiş ve siz de burada doğup büyüdünüz öyle mi?
Ben oradan geldim. 4-5 yaşında.
Ha, sen 4-5 yaşındayken oradaydın.
Evet. Oradaydım.
Sonra buraya geldiniz babanızla.
Geldiğimizi biliyorum yani.
Anladım. Daha önceden babanız bu piyan kazmak için, kök kazmak için gelmiş.
Çok.
Her zaman gidip gelmeyeyim diye buraya yerleşmişler öyle mi?
Evet. Yani şunu da söyleyeyim. Babam anladı verdi. 6 sefer Konya'dan buraya yayan gelmiş babam.
Yayan gelmiş.
Yayan gelmiş.
Evet, bunu hep söylem olarak duyuyorduk ama tabii bir kere daha teyit etmek güzel.
Ben bir sefer yayan gelenleri gördüm.
Babanızın adı neydi acaba?
Osman'da.
Osman Yılmaz, evet.
Osman Yılmaz. Ben teyzemin beyi vardı, rahmetli oldular hep. Onlar 4-5 kişi gelmişler. Oyuncular istasyonun altı ağaçların dibine orada tabi asfaltlardı, orada genişti. Oraya hayvanlar yükünü indirmişler. Hayvan olup da merkebin sırtında bir çamaşırları, yiyecekleri bir şeyler. Ondan sonra cuma günü dediler. Pazara geldiler. Pazarda bizi buldular. Beni götürdü gitti. Ben çocuktum, okula gidiyordum o zaman. Bana kara üzüm katı verdi. Oradan çıkarttı. Kara üzüm meşhurdu bizim köyde.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sepleğime kara üzüm dolduruverdi. Yayan gelmişler. Bunları şişmiş, ayakları kıpkırmızıydı yani.
Kaç günde geldiler ki acaba?
16 günde geliyorlarmış.
Oo.
Bozkır'dan çıktılar mı? Onlar şeye gidiyorlarmış, Söke'ye, işçi evine, binasına.
Hı hı.
Oraya 16 günde varıyorlarmış.
Sıkıntıyı ecdat çekmiş, biz rahatlıyoruz yani.
Değil mi? Doğru vallahi.
Ecdadımız çok sıkıntılar görmüş yani.
Doğru.
Giderken para olduğu için trenle gidiyorlarmış.
Eğirdir'e kadar gidiyorlar değil mi? Trenle.
He. Yok, tren gidiyordu.
Konya'ya kadar mı?
Konya'ya kadar gidiyordu.
He. Dedem anlatıyordu. Eğirdir'e kadar yürüyerek gelirdik. Eğirdir'den trene binerdik diye anlatıyordu.
Kestirim'den oradan geldiler mi oluyor.
Ha, evet.
Ama trenle gittiler mi Afyon'dan, Konya'dan dolanıyor tabii.
Hmm.
Uzak oluyor.
Evet. Selam göndermek ister misiniz?
Tabii tabii bütün hemşerilerime selam ederim.
Var mı akrabalar orada?
Var bir ablam var, halam var, başkası yok, küçük Hisar.
Büyük Hisarlık'tan mı? Ha, Küçük Hisarlık'tan. Anladım. Peki çok teşekkür ederiz. Çok memnun oldum.
Sağ olun. Teşekkür.
De yıkılacak köyler. İç dünya boş yani. İç dünya dolu olsa yıkılmaz orada. Yıkılmaz, zapt edilmez gençlere. Bir bak şöyle. Hepimizin çocukları en ufak kendimizden bir karış uzun. Dikkat edin bak. Bir istisna bir iki tanedir böyle yani şey olan.
Ne diyorsun abi, hayırdır?
Abi iş kaydı olmadığından mıntıkı temizliyor.
O da güzel. O da güzel. Biz gezmeye geldik böyle de. Tutar mısın?
Adım Yaşar Yılmaz.
Şöyle görüntüye de bakarsan abi.
DEREAĞZİ köyünde oturuyorum. Yaşım 66.
Maşallah.
Maşallah.
Sütçüyüm. Isparta Yalvaç.
Yalvaç'tan geldiniz.
Yavaş bize yakın.
Maşallah.
Baktık hiçbirine denk gelmedik. Bir eski muhtara denk geldik. Onunla bir ayaküstü sohbet ettik.
Ahmet'te.
He, onunla denk geldik. Diğerleri de başka.
Şimdi Mehmet abiyle burada kokoreç yiyeceğiz. Kolay gelsin abi. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ali abi. Aslen Koçarlı'danım.
Koçarlı'dan buraya geldiniz öyle mi?
Evet.
Bakalım bir nasılmış acaba? Kokoreçlerinizi bir test edelim bakalım.
Kokoreçlerimiz kuyu kokoreç.
İnşallah. Tavuklar daha olmamış. O yüzden mecburen kokoreç seçtik. Kokoreçlerimiz sağlıklı değil mi?
Abi 10 numara. Yani
10 numara 5 yıldız.
bir zaman alıp geliyorum mesela sabahleyin, akşamdan oluyor ya.
Evet.
Sabah doğruyorum, bak şöyle göstereyim size. Doğrayıp dolaba koyuyorum. Yani bunun ısıyla temasını tamamen önlüyorum.
Çok güzel.
Isıyla önlendiği için yani müşteriyi buradan tek tek çıkarıp sağlıklı bir şekilde vermeye çalışıyoruz.
Maşallah. Çok teşekkür ederiz. Bu arada ustamız yeni açmış. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ ol abicim.
Çünkü daha önce bir ay önce gelmiştim ben buraya.
Ben
O zaman yoktu.
bir ay önce ben yol kenarındaydım. 14 yaşındaydım. Konyalı, hala da şu anda Aydın'da görev yapıyormuş. Dün dayımın oğlu vardı orada.
Dönerinizi, tavuğunuzu.
Benim tost acılı olsun.
Şimdi bu emmi muhtarı çağırdı.
Köfte.
Bakalım muhtarla tanışma şansımız olacak mı? Muhtarımla tanıştırmak istiyorum. Buyurun.
Selamünaleyküm.
Merhaba muhtarım.
Buradan tüm Türkiye halkına selamlarla kucaklıyorum. Adım Celal Menderes. İkinci dönem muhtarlığım. İki dönemde azalık yaptık. Bildirdiğim kadarıyla doğma büyüme buralıyım. Burada DEREAĞZİ Mahallesi İkizdere Mahallesi'nden ayrılma bir mahalledir. 20 hane falan ortalama yerli halkımız var. Geri türlü de ağırlıklı olarak Konya, Isparta, Afyon, Muğla. Şimdi Konyalı kardeşlerimiz özellikle Konya Bozkır'dan gelme, Gederet'ten, çevre köylerden falan Almanya'ya gidiyoruz diye oradan bindirmişler arabaya, trenle neyse Aydın'a geldik diye bu Konya Bozkırlı arkadaşlara indirmişler Aydın'da, İncirliova'da.
Şeyi beni çok
Tabii bunlar inince biz buraya çalışmaya geldik Almanya. Kardeşim burası Almanya değil, Aydın. Pekala demiş, biz aldandık veya bize burada yatıp kalkmak için, biz para kazanmak için bize iş verir misiniz demişler.
Evet.
Tabii buranın zenginleri, iş adamları yani zengin böyle beylerden falan. Demiş ki kardeşim siz ne iş yaparsınız? Biz her iş yaparız demiş. Çalışmasını çok beğenmişler. Demişler size iş, devamlı burada çalışın.
Normalde kendin iş değil mi?
Tabii çalışırken uzun bir süre sonra buraya gelen arkadaşlarımız anında köye haberdar ediyor. Arkadaşlar diyor biz Almanya'yı değil küçük Almanya bulduk. Aydın. Burada iş çok. Bize de yeter, size de yeter. Gelin buraya demişler yani.
Küçük Almanya diye biz de duyardık ama buradan geldiğini açıkçası bilmiyorduk. Yeni öğrenmiş olduk sizden yani.
Evet. Yani Konyalı arkadaşlarımız burada özellikle Dereağzı'nın 5'te 3'ü Konya halkıdır yani.
Tekeri döndürebiliyorsan iyi abi. Hatta en iyisi sensin, tekeri döndürebiliyorsun. Yaşar emmi, çay götürüvermiş emmi.
Burada ortalama 750-800 kişi var.
Maşallah.
Hane olarak 350-400 hanemiz var. Bir camimiz var.
Evet.
Zeytinyağı fabrikamız var, okulumuz var, sağlık ocağımız var.
Arazi imkanları var. Tekerini döndürüyorsun biraz.
Bunun yanında burası İncirliova Triyolu asfaltımız buradan köy merkezinden geçiyor. Aynı zamanda burası Turizm Kültür Bakanı'na ait tarihi köprümüz de var. İzmir Aydın ulaşım yolu, kervan yolu olarak falan kullanılan yollar. Ayrıca karşıda Ballıkaya'mız var meşhur. Orada da zamanında gözetme olarak Yunan zamanında gözetici olarak o kayayı kullanıyorlarmış. Tarihi olarak yine de iki tane mezar kapılarımız var. Yeşil ve
Suyu bol bir yer değil mi?
sulak olan yer.
Barajından dolayı galiba.
Evet. Evet, yeraltı suyumuz da bol. Toprağı çok zengin. Toprak yani ne dikersen oluyor bitki olarak. Yok yok yani. Emekliler köyü desem olacak.
Ha, sakin bir yeri olduğu için.
Sakin bir köy.
Evet.
Sessiz bir köy.
Efendim çok teşekkür ederim. Çok memnun olduk.
Hiç para vermeden.
Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Konya'nın belki bir
Sağ olun.
Bu bilgilerden dolayı çok mutlu olduk.
hariç. Hani şey olarak söyleyeyim %20 samanını biz alıyoruz.
Bizi izleyenlere, dinleyenlere buradan Dereağzı'ndan kucak dolu selamlar.
Abi Afyon samanı yaramaz.
DEREAĞZİ Mahalle halkı olarak.